Evet sayın seyirciler, şu an Bafra'nın denize yakın akar denizi.
Ya bir şey diyeceğim. Biz niye Semaver'e gidiyoruz? Semaver bize niye gelmiyor buraya, şuraya? Daha yakın olmaz mı? Herkes alsın ondan sonra çayını.
Evet, yani ta oradan buraya yürüyeceksin de o anda balık kaçtı diyelim, ne olacak?
Ne olacak? Kim verecek bunun hesabını?
Ya. Bez.
Ha.
Solucanlar kaçmasın.
Ya bunlar nereye kaçabiliyorlar ya? Sen şu demliği alayım oğlum.
Alıyorum.
Aa, şu keyfe bak ya. <laughs> Kömüşleri çağırsak mı?
Bir taş şurada mı orada?
Taşa gerek yok.
Bayram yakaladın mı?
Yani yakaladım.
Bir tane. Başka yakalayan var mı?
Ben.
Hani?
Yok.
Hadi. <laughs> Murat sen iki tane yakaladın değil mi? Üç mü oldu? Oo.
Ben yakalamadım ya. Aha. Aha dayı.
Sedat. Sedat yakaladı mı?
Sedat da minnoşu yakaladı bir tane.
Aa.
Aynen. Dondurma gibi yalıyordu yemeği.
Başka bardak yok zaten. <laughs> Mecbur.
Var var, üç tane cam bardak var.
O onun özel bardağı.
Kepçeyi getirirsin.
Çayın bittikçe haber ver.
Evde var ya, küçük bardak olmasın çay içmez.
Doğru söylüyor İsmail.
Ben de cam bardak istiyorum. İki şekerli.
Nerelisin desem Söngürtlü diyecek. Cam bardakta çay istiyor.
<laughs>
Aa burada bak doldurdum. Bir tanesi bunun biri oldu.
Hiç söngürtlü karton bardakla içen gördün mü?
Metin.
Evet.
Al çayını al.
Alıyorum.
Al çayını gel.
Atayım şunu da gel.
Al sana çayını. Cam bardak.
İki şeker alayım.
Kulpu bile var. Sen çayını şunu.
Metin abi. Amma atıyorsun ha.
Atıyorum da boşa.
Şeker kullanmayın, iyi bir şey değil. Bak şekerden tuzdan.
Ya bir seferlik ya.
İyi ya.
Yem değişti, uğraşmıyorum bir daha yem değiştirmeyle.
Çay kaşığını.
Ha.
Ya abim ne kadar uğraştı.
Yok.
Çektik az daha geri çekmesem ha, akıllıydı ha.
Çay bardak, bu bardak nerede doldurursun?
Ya güçlendim ya, asabi olarak attım.
Bir,
Bir tanesi.
Bir tane daha cam bardak olması lazım. Bağlam alır.
Bana kartondan
Bir tane daha dört tane olması lazım. Sen üç tane mi aldın şey?
Dört.
Kulplu. Kulplu.
Ulan beş miydi lan? Dört tane. Dört tane mi? Beş tane mi neydi?
Öbürü nerede?
İki tane ön gözde, iki tane orta gözde, küçük de benimki işte.
Olsun ya o kadar.
O zaman dört tane, toplam dört tane.
Aa buna koyalım işte.
Benimkiyle beş.
Bir tane bulamadım ben ya.
Bak çantada.
Tamam, gerek yok. Çantada kalsın o zaman.
Senin stoperi göremiyorum abi.
Daha gitmiş.
Bir çek bakalım.
Ya bir çay içirmiyorlar arkadaş ya. Demek ki büyük, bayağı batırdı değil mi? Oo güzel. Geçiyormuş lan. Niye?
Ana kıyıya çıkacak misal abi.
Kendim
<laughs>
Sen
geleceğim diyor.
Ben kendim geliyorum diyor.
beni alacağı yok.
Lan mantar abi burada dipteymiş ya.
Oğlum seninki iyi de batırıyor. Bizimkini hiç batırmıyor.
Ya batırmamış ki ya, kıyıya götürmüş.
Ya küçük dediğinizin yine 2 kilosu var be.
Murat senin özel bir şey mi var? Yani bilmediğimiz bir şey mi vardı? Hep sana geliyor.
Balıklarla aramızda böyle bir aşk yaşıyoruz. Bensiz duramıyorlar.
Adamın balıkla çok büyük aşkı var.
Ya.
Çimenci.
İnsanlarla anlaşamıyorum ama balıklarla aram iyi.
Balık benim suratımdan korkuyor herhalde. Hiç gelmiyor. Ama daha vakit var ya. Alacağız inşallah.
Ya bu şimdi bu saatte gelenler eğlencelik ya.
Ya şimdi onlar öğlen yemeğine gelecekler.
Daha dur.
Daha 3 çayı var.
5 tane
<laughs>
5'te atıştırmalık.
altıda namaza gidiyor ona göre.
Cami nerede acaba? Oraya gitsek.
Cami çıkışı olmuş ya.
Abi burada şey mi atmış ya? Ağ mı atmış?
Yok biz 10 gündür buradayız bak ne yaptık?
Aha. Sedat geldi.
Geldi mi?
Geldi. Çek.
Boş gibi. Var öyle bir. Aa yok, var var. Oo, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan?
Götürüyor.
Oğlum şeyi götür. Abi şey.
Geliyor, geliyor.
Aa büyükmüş lan. Ben de diyorum ki öbür oltaya takıldı ha.
<laughs>
Küçük mü?
Hı.
Var olsun.
Ha, ya Sedat'a göre büyük.
Oğlum avukat olması lazım en azından.
Bak ya.
<laughs> Geri at onu.
O zaman Afrika'ya gideceksin emmi oğlum.
Ha öyle.
Afrika'ya gideceğiz. Burada yok.
Şimdi çay da oldum kardeşim. Çay içiyorum.
Ya benim çayım da kaldı. Şekerini de attım.
Ya demek ki bunlar bizim çay içerken boşluğumuzu arıyor.
Ama ben size yarım saat önce söylemedim mi? Siz de çaydan sonra
Eldiven neredeydi ya?
<laughs> Ay kibarım benim. Eldivensiz elleyemiyor.
Bardağa bulaşacak şimdi.
bez var orada. Balığa gelen yokundan sakınıyor. Solucan takacak şimdi. Onun yokun olacak.
O bir şey olur ya.
Var mı benim oltada? Başka bir yem takmam lazım ona.
Yok ya, dursun.
Bu farklı yem ama.
Olsun.
Solucan değil. Aa bak boşalmış. Oraya ben solucan getireyim dur.
Getir. Ama sonra atarız solucanı ya.
Şu çayımı bırakayım.
Çaylar bittikten sonra.
Şimdi atalım ya hazır çekmişken.
Tamam.
Ölene kadar duracağım içeride.
Sedat devamını bekliyoruz.
60'a kadar sayın ama yavaş sayın ne olur.
Vereceğim ya dışarıya. Tekrar atacağım abi. Sayacaksanız saymayın.
Valla ben unuttuğumda saydım.
Tamam. Ama ben şey
20'ye kadar saydım, ondan sonra laf karıştı.
50'ler falan geldi.
Tamam ya.
Geliyor.
Yoldan 60'ı geçmişti.